Sürekli sosyal medyadan işte Instagram'dan falan yazıyor. Ziya Bey, ben kolay yoldan nasıl zengin olurum? Bilmiyorum nasıl bir imaj veriyorum ama diyorum ki benim öyle bilgim yok. Yani ben kolay yoldan para kazanma ve zengin olma yolunu bilmiyorum. Bedava peynir fare kapanında olur. Ben alın terine inanırım, emeğe inanırım. Dolayısıyla konu zenginlikse burada önce şunu belirlemek lazım. Bizim standart termostatımız ne? Yani kaç liralık bir gelir bizim istediğimiz standartta evde, aile, çocuklarımızı okutacak, arabamız falan bunu yapacağız. Bununla da ilgili sana çok çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Bundan yıllar yıl önce genç bir girişimci arkadaşla sohbet ediyoruz ve bir ticarete başladık. 5000 lira kazandı ki o dönemki maaşı 2500 lira. Ya Ziya abi dedi 5000 lira yani inanılmaz para. İşleri büyüttük derken 15 bin gelire çıktı. Ziya abi dedi ya 15 bin lira nasıl harcanır? Bak standart termos 5 iken 15 kazanıyorsunuz. Aradan yaklaşık bir yıl geçti. 75 bin seviyelerine çıktı. Arkadaşımızın standart termostatı değişti. Araba Porsche çıktı. Evleri değişti falan. Bana geldi. Ziya abi biz 15 bin lirayla nasıl geçiniyormuşuz dedi. Bak şimdi her şey senin standart termostatın. Hayatta istediğin standartlar dedin ya. Önce çalış, sonra o eforu harcamadan da istediğin şekilde özgürce yaşayabiliyor musun? İşte gerçek ekonomik özgürlük tam da burada.